Karavanın olmazsa olmazlarından tabii ki bizim milli sporumuz mangal. Ee, onun içinde böyle çok yine tatlış, e, güzel bir renkte, böyle turkuazımsı bir renkte, e, şey aldık. E, mangal aldık. Bu arada ben bunu daha hiç hani açmadım. Şurada şeyleri var, ayakları var. Yani ayak, üç, üç tane ayağı var. Şunları şöyle hani açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu şekilde duruyor. Hani şuraya zaten işte kömürü, e, odunu vesaire koyduktan sonra direkt bunun üzerinde pişirebilirsiniz. Hani rengi çok hoşuma gitti. Karavanın renklerine yakın olması, e, çok güzeldi. Bir de hani, e, bana öyle çok aşırı böyle büyük bir hani mangala gerek yok. Zaten iki üç kişi olacağız. Yani en fazla birisiyle falan gittiğimizde hani beş altı kişi oluruz. Bu arada şunlar da ayrılıyor. Hani temizlikçi için de güzel. E, yani bu şekilde, e, hoş bir mangal var. Diğerleri ne bileyim böyle siyah miyah böyle küçük böyle hani alüminyum falan çok çirkin duruyor. Yani güzel bir şey olsun istedim ki, e, hem çekimlerde de görsel olarak da güzel olsun. E, bunu da şeyden aldık, yine Agus'tan aldık. Ya, dört yüz doksan T L'ye almışız bunu. E, galvaniz kaplıymış. E, ayaklar açık halde otuz altı, kapalıyken yirmi beş. Demek ki ayakların uzunluğu on bir santim. İç derinlik dokuza on beş santim. Ürün çapı yirmi altı e, santim. Yani siyah da var, e, mavisi, yani turkuaz bu var. Kırmızı var, dört yüz seksen dokuz T L diyor. Aynen. Hani yani dört yüz doksan T L. Hani çok hoşuma gitti ya, bilmiyorum, hani rengi benim hoşuma gitti. Hani küçük de bir şey, direkt mesela, e, e, dolabın içerisine de sığıyor. O yüzden böyle bir şey aldık. E, hani çok hoşuma gitti. Bir de tabii hani kullandıktan sonraki, e, önerilerimiz de olacak. Onları da ayrı bir içerikte zaten çekeriz. Hani güzel bir ürün, e, öneririm.